Evet dostlar, herkese hayırlı günler. Öncelikle videomuza başlarken şunu söylemek istiyorum. Ülkemizin başı sağ olsun. Yaralılara Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Dün e, çok fazla aktif olamadım bu durumla alakalı. Sebebini hemen açıklayayım. Önceki gün, yani depremin yaşanmasından e, birkaç saat önce e, sine kadar ben sürekli ayaktaydım. Hatta e, deprem sabahına kadar saat altı yediye kadar ben ayaktaydım. Bilgisayar başında yazılım üzerine çalışıyordum. E, o yüzden konunun içeriğini çok fazla takip edemedim. Etme şansım olmadı. Gün içerisinde uyandığımda bir deprem hani olduğuna dair haber aldım. Bir paylaşım yaptım ama konu içeriğini gerçekten takip edemedim. Yorgundum. Ee, çok fazla takip etme şansı olmadı. Ondan sonra e, tabii e, yoğunluğumuz geçti. E, kendimize geldik. Haberleri vesaire açtığımız zaman e, birçok kanalın sinyalinin olmadığını fark ettim. Çok ciddi bir rüzgardan dolayı herhalde çanak antenimiz zarar görmüş. İnternetten veya YouTube'dan baktım. Gerçekten çok ciddi bir e, doğal afetle karşı karşıya olduğumuzu gördüm. Ondan sonra durumun vahametinin farkına vardım. Bundan dolayı geç paylaşım yapıp geç destek olduğum için e, gerçekten kusura bakmayın. Özürlerimi diliyorum. E, tekrar e, cümle Müslümanın, ümmetin, devletimizin başı sağ olsun. Orada de, deprem bölgesinde olanlara da e, Allah'tan kolaylıklar dilerim. Şimdi öncelikle e, sizlere bir e, bilgilendirme yapmak istiyorum. Videonun başında da e, bu durumla alakalı herkese hediyemiz var diye belirtmiştim. E, bugün e, bu yayını izleyen herkese bir hediyemiz olacak. E, videonun açıklama kısmına Burcu Hanım'ın Telegram adresini bıraktım. Burcu Hanım'a mesaj atan herkes, istisnasız herkes e, kullanım hediyesi kazanacak. Bundan dolayı acele etmeyin. İlk başta videoyu nasıl kullanacağınızla alakalı eğitimi izleyin. Burcu Hanım'a mesaj atın. Burcu Hanım bu videoyu izleyen herkese istisnasız olarak e, Akıncı üyeliği hediye edecek. Bu da en azından uzun süredir e, canlı yayın yapamadığımız için sizlerin hem gönlünü alma hem de e, gönül bağımızın daha da güçlü bir şekilde devam edebilmesi adına küçük de olsa bir hediye olarak kabul edilmesini istiyoruz. Lütfen videoyu izledikten sonra Burcu Hanım'a mesaj atmayı e, ihmal etmeyin. Herkese hediyemizi e, sunmuş olalım. Şimdi gelelim e, Bir saniye. Şimdi sistemle alakalı küçük bir not düşmek istiyorum. Bu sistem tamamıyla e, henüz beta test sürecinde. Bu beta test süreci ne anlama geliyor? Bunu sizlere anlatayım. E, sizlerden gelecek geri dönüşlerle beraber bu sistem e, daha da kusursuz bir hale gelecek. Ama şu an kendi içerisinde barındırdığı bütün kullanım kolaylıkları tamamıyla yerli yatırımcıyı düşünüle, düşünerek e, geliştirildi. Özellikle hocam ben e, sistemle alakalı şunları şunları öğrenmek istiyorum diyenler varsa ben konuyla alakalı eğitim içeriklerini ayarlar kısmına e, entegre edebilirim. İlk başta sistemi kullanmak için ilk sistemi tanımamız gerekiyor. Sisteme girin. Burada buradaki seçeneklerin, buradaki pencerelerin ne işe yaradığıyla alakalı fikir sahibi olun mutlaka. Mesela burada hedefleri göster, panel boyunu ayarla. İşte burada paternleri etkinleştirip veya kapatmaya yarayan seçeneklerimiz var. Hangi paternleri görmek istiyorsanız. Burada da mesela yeni test sürecinde olan ve yeni olan paternlerimiz var. Mesela şunlar test sürecinde. Bunlar tamamıyla daha önce hiç kullanmamış olduğum paternler. Daha doğrusu otomatik olarak kullanmamış olduğum paternler. Bunları e, test için sisteme entegre ettik. Bunları kullanabilirsiniz. Onun dışında yeni kullanımda olan paternlerimiz var. Bir de şöyle bir kolaylık sağlamak istedim. Daha önce yüzdesel ayarları siz kendiniz ayarlıyordunuz ve bu ister istemez yanlış formasyon gösterilmesine veyahut kullanıcıların kendi fikirleri neticesinde doğru olmayan hedefleri görmesine sebep oluyordu. Burada ne demek istiyorum? Mesela örnek veriyorum. Buradaki yüzdesel ayarı otomatik olarak değil de değer olarak siz girdiğiniz zaman sistem orada bazen hata verebiliyordu. Ve kullanıcılar burada yanlışa düşebiliyorlardı. Siz bir dakikalık grafiklerde de bu sistemi kullanabiliyorsunuz. Şöyle hatta gösterelim. Bir dakikalığa indiğiniz zaman hemen şöyle yapıyoruz. Çok fazla e, formasyon göstereceği için sistemin donmasını istemiyoruz. Sistemin donmasını istemediğimiz için diğer yüzdelikleri kapatıyoruz. Şu an bir dakikalıktayız. Bir dakikalığa inelim. Ya da istiyorsanız bir dakikalıkta beş dakikalık formasyonları da göstermesini isteyebilirsiniz.
Bu şekilde sistemin aktif edilmesini sağlıyorsunuz. Sistem bu şekilde aktif edildiği zaman bütün hedefleri noksansız bir şekilde gösteriyor sizlere. Burada bazen uyarı ünlem işareti çıkıyor. Bu ünlem işaretine de mutlaka bakın. Özellikle bir dakikalık grafiğe bakalım. Donma yaşanmazsa eğer, donma yaşandığında ne yapmanız gerektiğini sizlere göstereceğim. Çünkü TradingView bu tarz kapsamlı bir indikatörle daha önce karşılaştığınız şayet ben sanmıyorum. Bu tarz bir formasyonla karşılaş, şey bu tarz bir indikatörle karşılaşmadığı için kasmaya sebep olabiliyor. Çünkü satır kodu gerçekten çok ama çok uzun. Yaklaşık dört bin beş bin satır koda yakın satır kodu mevcut şu an kendi içinde. Hemen şöyle bakıyoruz. Şu formasyon hangisi? Bullish Butterfly. Bu hangisi? Anti-Cipher. Anti-Cipher'ı kapatalım. Grafiğimiz temiz olsun. Burada Cipher'ı kapattık. Ben hedefleri görmekte zorlanıyorum diyenler de şuradan hemen panel boyunu ayarlayabilirler. Mesela normal yapalım. Panel boyu biraz daha büyüsün. Görüyorsunuz en ufak ayar bile sistemde çok ciddi kasmaya sebep oluyor. Burada bir de daha güzel bir özellik var. Onu da sizlere göstereceğim şimdi. Panel boyunu bu şekilde ayarladınız. Giriş seviyeniz burası. Yani bu seviyenin üzerine başladığında formasyon başlar. Stop seviyesi de burası. Stop seviyesini daha sonra parametre olarak girip düzenlemenize yardımcı olacak bir pencere açmayı düşünüyorum. İnşallah onu yapacağız. Bakalım. Şimdi girdiniz. İlk hedef geldi. Bakın ilk hedef noktasında satışınızı yaptınız. Düşüş gerçekleşti. Sonraki hedefimiz ikinci hedef. Tekrar geldi. İlk hedefte bir satış baskısı gerçekleşti. İkinci hedef ve üçüncü hedefte hedefler gerçekleşip bitti. Burada A B C D formasyonu var. Bunu kapatalım. A B C D formasyonlarının diğer formasyonlardan farkı şu dostlar. Hata payları çok yüksek olabiliyor. Hesaplamalarından dolayı çok fazla sıkıntı olabiliyor. Bir saniye bakalım, ünlem işareti verdi. Tamam. Burada şunu diyor. Remove. Yani burada e, indikatörü tekrar hani grafiğe adapte etmekte zorlandığını, yani ben size mealini açıklamaya çalışıyorum. İndikatörü tekrar e, aktif etmek için grafiği yenileyin diyor. Böyle bir hata çıktığı zaman, bakın çalışma hatası çıktı ünleme tıkladığınız zaman grafiğimizi tekrar güncelliyoruz.
Benim size gösterdiğim zaman aralığı bir dakikalık zaman aralığı olduğu için hani bu tarz durumlarla karşılaşabiliyorsunuz. Bakın burada yapmanız gereken her zaman ilk hedefte satıyoruz. İkinci hedefi bekliyoruz. Bakın ilk hedef, sonrasında ikinci hedef. Mutlaka düzeltmeler oluyor dostlar. Burada her zaman hedefiniz şu olsun. Mesela şurada bir dragon formasyonu var. Alp Star formasyonu var. Anti Butterfly'ı kapatalım. Alp Star formasyonu diğer formasyonlardan farklı çalışmaktadır. Mekanizması farklı çalışır. Bu bir e, trend formasyonu. Bir saniye bakayım. Yok, bu Swan formasyonuymuş, pardon. Tamam. Formasyona giriş seviyeniz, stop seviyeniz tamamıyla net aktiftir. Bunları kaçırmayın. Mesela burada Storm formasyonu var. Bakın stop seviyesine gelmiş olmasına rağmen hedefler yine çok çok iyi çalışıyor. Bu arada size bir dakikalık grafikte gösteriyorum. Bilginiz olsun. Bu tarz e, yani grafiklerdeki sapmalar çok çok normal. Bilginiz olsun. Hele ki bu tarz bir dönemde endeksin ne olacağını kestiremediğimiz bir dönemde çok daha normal. Şimdi gelelim sistemle alakalı diğer sorularınıza. Şu an sorularınızı yazabilirsiniz. Ben sorularınızı okumak istiyorum. Bir saniye, panellerden yorumları aktif edebilecek miyim bir bakayım. Ne yazık ki yorumları şu an aktif edemedim. Şeyin çok fazla uzamasını istemiyorum. Yayının çok fazla uzamasını istemiyorum. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Hemen diğer detayları anlatalım size. Şimdi bu kısa periyotta trade etmek isteyenler için yapılması gereken e, noktalardan bir tanesiydi. Özellikle bu tarz kasmaların sebebini burada hemen bakın. Size zaten sebep olan şeyi söylüyor. Ee, çok fazla, yani too many drivers dediği zaman onları mutlaka e, kastığını belirtiyor sizlere. O yüzden mesela şöyle bakayım, sistemin nasıl kastığına dair görmenizi istiyorum.
Şimdi hata vermesi gerekiyor. Evet, hata verdi. Bu hatanın sebebi dostlar, grafikte çok fazla periyodu aynı anda tarama yaptığı için, e, kasmaya sebebiyet vermesinden kaynaklı. Bu tarz durumlar için mutlaka ama mutlaka, e, kullanım noktasında biraz daha profesyonel olmanız gerekiyor. Hemen ne yapıyoruz? Diğer periyotları kaldırıyoruz ki hani bir saatlik, dört saatlik, iki saatlik, kırk beş dakikalık taramaları yapma, grafik kasmasın diyoruz. Bu şekilde kullanımına devam ediyoruz. Bir de sizinle bir grafik daha paylaşmak istiyorum. Türk Hava Yolları vardı. Sabahleyin onu paylaştım. Endeksin son durumuna bakalım. Endekste ne gibi bir şey var? Bir saatliğe gelelim. Ben bütün formasyonları görmek istiyorum. Bütün süreçlerde tarama yapsın diyorsanız da şöyle bir şey yapmanızı öneriyorum. Paneli kapatın. Yani hedef stop noktalarını kapatın. Grafikteki formasyonları görün. Mesela bu altmış dakikalıkta, yani bir saatlik grafikte oluşmuş olan bir formasyon. Şurada formasyonun adını görüyorsunuz. Bullish, yani yükseliş formasyonu oluşmuş. Yarasa formasyon oluşmuş. Ne yapıyoruz burada? Hemen şöyle öncekini kapatalım ki hedefleri bizi rahatsız etmesin. Gerçi bu iki yüz kırkta gerçekleşmiş. iki yüz kırkı kapatırsak, yani iki saatliği kapatırsak bizi rahatsız etmeyecektir. Endeksin son analizine de bakalım sizinle beraber. Endeks biliyorsunuz düşüş grafiği paylaşmıştık. Düşüş grafiği hedeflerine geldi. Şimdi şu an stop seviyesi iki yüz otuz dört nokta kırk beş dolar seviyesi olarak gö-, görünüyor. İlk hedef seviyesi de bir nokta, pardon, ilk hedef seviyesi iki yüz elli bir nokta yetmiş bir. İkinci hedef noktası da iki yüz elli yedi nokta sıfır dört. Üçüncü hedef noktası da iki yüz altmış üç nokta sıfır dokuz seviyesi. Mutlaka bu, e, seviyelerde stopları takip ederek bir takip yapmanızı öneriyorum. Peki daha önceki hedefimiz neymiş? Onu görelim.
iki saatlik grafiğimizi aktif edelim. Yani burada aslında biraz daha pratikleşmeniz gerekiyor. Kullanımla alakalı biraz daha pratikleşmeniz gerekiyor. Bakalım. Pardon. dört saatlik iki yüz kırk dört saat tekabül ediyor. bir saatliği kapattık mı? Evet, kapattık. Evet. Düşüş bu şekilde. iki yüz altmış altıda başlamıştı. yirmi üç Şubat'ta şey pardon altı Şubat'ta başlamış. Pazar günü sıfır dokuz itibariyle gerçekleşmiş bu formasyon. Yani tarihe baktığımız zaman aslında Cuma gününden itibaren bu süreç başlamış. Pazartesi sabahından itibaren de düşüş bu şekilde gerçekleşmiş. Türk Hava Yolları'na bakmak istiyorum. Türk Hava Yolları'nın hedefleri vardı. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Bir saatlikte olması gerekiyordu. Şöyle. Şimdi size çok da güzel bir haberim var. Özellikle burada sisteme alarm kurmakla alakalı çok faydalı bir özellik var burada. Bu özelliği özel, e, kullanmak isteyenlerle alakalı bir saniye dostlar, grafiğe bakacağım. Evet, şu an yükseliş formasyonu var. Anti shark formasyonu varmış burada. Anti shark formasyonuna bir bakalım. Grafiğimiz temiz olsun istiyorum. O yüzden öncekileri şey yapalım. Shark formasyonunu da kapatalım. Tamam. Kaç dakikalıktaymış bu? yüz yirmi. Yani iki saatlik grafikte.
Evet, şimdi giriş noktası sıfır nok-, pardon, altı nokta doksan, altı nokta altı yüz doksan bir seviyesi. Paneli biraz büyütelim, sizler daha net görün. Huge yapalım. Hedefler net bir şekilde görünsün istiyorum. Bakın burada hedefleri bu şekilde takip edebilirsiniz. Özellikle sistemle alakalı sorun yaşayanlara bu yayın umarım güzel bir, e, ders niteliği taşır. Kusura bakmayın, gelen mesajlara bakıyordum. Hedefler bu şekilde. Şimdi birkaç tane hisseye daha bakmak istiyorum. Bir de kullanım kolaylığı açısından şöyle bir şey yapabilirsiniz aslında. Mesela örnek veriyorum. Dedim ki bunu kapat. Grafikteki periyotları aktif et. Ben tarama yapmak istiyorum. on beş dakikalık baktığım için şu şekilde Buraya on beş dakikalığa indirelim. Grafikteki formasyonları görmek istiyorum. Buna göre ben pozisyon almak istiyorum dedim. Hemen bu ayarları şu şekilde kaydedebilirsiniz. Varsayılan olarak sakla diyebilirsiniz. Bu direkt sizin bütün periyotları kapatabilmenize yardımcı olabiliyor. Şimdi hedef noktalarına bakacak olursak düşüşler gerçekleşmiş. Burada yükseliş hedefi var. Bir bakalım. Endekse ben bakmak istiyorum. Endekste son durum nedir? Buna ben bir göz gezdirmek istiyorum. Endeksi saniyeliğe indirelim. on beş saniye iyidir. on beş saniye olduğu için çok fazla formasyon görünecek. O yüzden şunları bir kapatalım. Burayı on, on beş saniye, burayı da otuz saniye olarak ayarlıyorum. Bu şekilde hızlıca bu örnek olsun babında paylaştığım bir, e, ders içeriği. Kesinlikle hani bunu baz alarak ya ben bu şekilde iş yapacağım diye düşünmeyin lütfen. Bakın mesela burada düşüş formasyonu oluşmuş. Ki periyot çok düşük bir periyot. Hani burada, e, sapmalar çok çok normal. Hatta şöyle de yapalım. Şurayı kırk beş saniye olarak ayarlayabiliyor muyuz? Hayır. beş saniye olarak ayarlayalım. Burayı da aktif edelim. Grafiği bu şekilde takip edebiliyorsunuz. Hani tabii bu dönemi özellikle, e, yaşadığımız doğal afet dönemindeki dönemi grafik analizi olarak çok fazla hani net sonuçlar bekleyerek takip etmek doğru değil. Çünkü, e, teknik dışı düşüşler, teknik dışı yükselişler yaşanabiliyor burada. O çerçevede bakarak takip etmekte fayda var. Bir periyodu daha eklemek istiyorum. Bunu da bir dakika yapalım. Bu şekilde sistemi takip edebilmenize olanak sağlıyor bu çalışma. Özellikle günlük trade etmek isteyenler için inanılmaz kolaylıklar sağlayan bir sistem. Herkese, e, deneme sürelerini hediye edelim.
Evet, sıraya alınmalar başlamış. Herkes Burcu Hanım'a mesaj atabilir. Ee, soru sormak isteyenler Telegram'dan Burcu Hanım'a ulaşabilirler. Sonraki yayınımızı inşallah yorumları açarak yapacağız. Sizlere o şekilde e, destek olacağız dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, sizi saygıyla selamlıyorum. Tekrar milletimizin başı sağ olsun. Allah'a emanet.